Merhaba arkadaşlar. Bu dersimizde giriş penceresine bakacağız. Giriş penceresinde neler var, ne gibi değişiklikler yapabiliriz? Bunları inceleyeceğiz. Daha ilk olarak şimdi giriş penceresinde neler var? Ne gibi menülerimiz var? Örneğin pano menüsü. Pano menüsünde neler yapabiliriz? Pano menüsünde kes, kopyala, yapıştır ve biçim boyacısı diye toplamda 4 seçeneğimiz var. Bakın şimdi burada hemen bir örneğini yapalım. Bu kılavuzun diye yazan, bakın gördüğünüz gibi kelimeyi seçtim. Daha sonra seçtikten sonra kelimeye kes, kopyala ve yapıştır seçenekleri geldi. Bakın ben diyorum ki buradan kes diyeyim. Kestiğimiz zaman gördüğünüz gibi boş tamamen kaldırdı. Ve buraya da diyelim ki yapıştır. Gördüğünüz gibi yapıştırdı. CTRL Z ile tekrardan yaptığımız işlemleri geri alabiliyoruz. Şimdi bir de kopyalamaya bakalım. Kopyalayla yapıştıran zaten farkı biliyorsunuz. Keste tamamen kaldırıyor. Kopyalada her iki tarafta da bulunuyor. Kopyala dedim şu an. Ve yapıştır diyorum. Gördüğünüz gibi hem orada hem de orada oldu. Yani kopyala dediğimizde her iki tarafta kalıyor. Kes dediğimiz zaman taşımış oluyoruz yazdığımız, seçtiğimiz yazıyı. Bakalım şimdi biçim boyacısı nedir? Biçim boyacısı, örneğin şu paragrafın biçim olarak değiştirelim tipini, yazı tipini değiştirelim mesela. Diyelim ki Algerian olsun. Yazı boyutu da biraz daha büyük olsun. Nasıl olsun? 16 olsun gibi. Şimdi bakın biçim olarak gördüğünüz gibi iki paragraf birbirinden farklı. Ben bu paragrafın biçimini bu paragrafa da uygulamak istediğim zaman işte burada biçim boyacısını kullanıyorum. Hemen ilk önce hangi paragrafınkini kullanmak istiyorsam onu seçiyorum. Daha sonra biçim boyacısına gelip uygulamak istediğim paragrafa bu şekilde uyguluyorum.